Arda abi.
Where are you?
Al.
Let's play hide and seek. Oh, how, how?
Evet.
Wow. İyi.
Topa değmedi. Yakalayamaz.
Gel buraya. Seni yeneceğim.
Yenemeyecek.
Wow. Olamaz.
Aa, kalkanı seviyorum.
Oynamıyor muyum pek?
Kalkanı seviyorum. Vurdu bana.
Sen oynuyor musun? Benim yüzümden mi oldu?
Yok, yüzünden olmadı. Geliyor.
Wow. Let's play hide and seek.
Kayabilirsin.
Karton Cat. Karton Cat. Seni yakalayacağım, bekle. Seni yakaladım biliyorsun değil mi?